Merhabalar değerli arkadaşlar, ben Matematik Koçunuz Enes Koç. Çöz Geç serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Karşımızda türevin geometrik yorumuyla alakalı gayet güzel bir soru var. Bakalım sorumuza hemen. Bize bu şekilde bir f fonksiyonu verilmiş. Bu fonksiyonun grafiğine x eşittir üç apsisli noktasından çizilen teğet doğrusu x ekseniyle pozitif yönde yüz otuz beş derecelik bir açı yapıyormuş. Buna göre a değeri nedir diye soruluyor bize. Bakın burada soruyu kafamızda daha rahat canlandırabilmek adına bir görsel çizeceğim burada. Şöyle bir parabol çizelim. Sonuçta bu fonksiyon ikinci dereceden, yani bir paraboldür. X eşittir üç noktasını da temsili olarak şurada gösterelim bakın. Buradan bir teğet doğrusu çizelim şu şekilde. Bu teğet doğrumuz x ekseni ile pozitif yönde yüz otuz beş derecelik bir açı yapıyormuş. X eksenini de şöyle gösterelim. X eksenimiz olsun bu. Yani şuradaki açımız yüz otuz beş dereceymiş. Aynı zamanda apsis değerimizi de gösterelim daha rahat görebilmek için. Apsisimiz de üçtü. Şimdi bakın, soruyu çözebilmek için bilmemiz gereken iki tane çok kritik bilgi vardır. Birinci bilgimiz şudur. Bir doğrunun x ekseniyle yaptığı pozitif yönlü açının tanjant değeri o doğrunun eğimine eşittir. Yani bu doğruyu D ile gösterecek olursak M D dediğimiz şey, yani bu doğrunun eğimi tanjant yüz otuz beştir. Tanjant yüz otuz beşi bulursak bu doğrunun eğimini buluruz. Şimdi burada ufak bir açı dönüşümü yapmamız gerekiyor. yüz otuz beşi biz yüz seksen eksi kırk beş olarak yazabiliriz. Yazalım hemen. Şimdi açı dönüşümlerinde yüz seksen ve üç yüz altmışta isim değiştirmemize gerek yoktur. Yani tanjantı yine olduğu gibi tanjant olarak yazabiliriz. Şimdi işaret incelemesi yapmamız gerekiyor. Bu açı değeri ikinci bölgeye denk geliyor. İkinci bölgede tanjant eksi değerler alır. Yani bunu eksi tanjant olarak göstermemiz gerekiyor. Ve geriye kalan açıyı, yani kırk beşi buraya yazabiliriz direkt. Şimdi tanjant kırk beş değerimiz bire eşittir. Önünde de bir eksi olduğuna göre demek ki bu doğrumuzun eğimi eksi birmiş. Bunu bulmuş olduk şu an. Şimdi ikinci kritik bilgiye geçebiliriz. İkinci bilgimiz de şudur. Bir fonksiyondan seçilen herhangi bir noktaya çizilen teğet doğrusunun eğimi o fonksiyonun o noktadaki türevine eşittir. Bakın bu çok önemli bir bilgi. Yani bu fonksiyonun üç noktasındaki türevi bulmuş olduğumuz bu eğim değerine, yani eksi bire eşittir. O zaman bunu şöyle gösterebiliriz. F türev üç eşittir eksi bir. E o zaman bu fonksiyonun türevini bulalım hemen. F türev x'e. Şimdi bakalım fonksiyonumuza. X karenin türevini biz iki x olarak, eksi a x'in türevini de eksi a olarak gösterebiliriz. Hani üssü başa gönder, üssü bir azalt mantığı. Şimdi o zaman f türev üçü yazabiliriz buradan. Türev fonksiyonunda x gördüğümüz yere üç yazalım. iki çarpı üçten o zaman altı olur. Yanında da eksi a var. Bu neye eşitti? Bakın eksi bire. E o zaman buradan işlem yaparız. Eksi a'yı sağa, eksi bir sola atarsak a değerimiz yedi olmuş olur. Cevabımız Ceyhan. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki çözgeç sorumuzda görüşmek dileğiyle. Matematikle kalın, hoşça kalın.